Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Herkese selamlar. 2024 yks sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanır? YKS sınavına gireli de 20-25 gün kadar oldu. YKS sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanacak? Bugünlerde açıklanır mı? ÖSYM'nin verdiği tarih arkadaşlar, buradan bakabiliriz. ÖSYM'nin takvimine göre sınav sonuçlarınızın açıklanma tarihi 17 Temmuz. 17 gün daha var verilen tarihe göre. Şu an itibariyle de sınavınız yapılalı 25 güne yaklaşıyor. 25 gün kadar oldu. Geçtiğimiz yıllarda YKS sınav sonuçları 20-25 günde açıklandığı da olmuştu. En geç bir ayda açıklanıyordu. Şu an verilen tarihe bakarsak arkadaşlar bir aydan da fazla bir süre. Normalde 25 gün civarı açıklanıyordu. Burada 40 gün verildiğini görüyoruz. Bu sene için 40 gün süre verilmiş. Peki verilen tarihten önce, yani 17 Temmuz'dan önce sınav sonuçlarınız açıklanır mı? Geçtiğimiz yıl sınav sonuçlarının açıklanma tarihi 20 Temmuz verilmiş ve 20 Temmuz'da açıklanmış, yani tam tarihinde açıklanmış. Ancak YKS sınavı da geçtiğimiz yıl 17 Haziran'da yapılmıştı. Bu sene YKS sınavı 7-8 Haziran'da yapıldı, yani geçtiğimiz yıla göre 10 gün erken yapıldı. Sonuç açıklanma tarihine bakarsak geçen senekiyle neredeyse aynı. Geçen sene 20 Temmuz'du, bu sene 17 Temmuz olarak açıklanma tarihi verilmiş. Bu durumda erken açıklanma ihtimali olur mu? Erken açıklanma ihtimali muhtemelen olmayacaktır arkadaşlar. 17 Temmuz'da açıklanacaktır veya bu civarda açıklanacaktır. Bir de araya tatil de girdi. Kurban Bayramı tatili de girdi. Erken açıklanma ihtimali pek görünmüyor. Geçen sene çünkü tam verdikleri tarihte açıklamışlar. Sonuçlar açıklandığında nereden göreceksiniz arkadaşlar? Ona da bakalım. Zaten duyurusu ÖSYM'den yapılacak. Sonuçlar açıklandığında, ÖSYM'den duyurusu yapıldığında bizler de hesaplarımızdan paylaşırız. Öğrenci sayfanızda, ÖSYM sayfanızda nasıl göreceksiniz ona da bakalım. YKS sonuçları açıklandığında arkadaşlar zaten sayfanıza girdiğinizde şuralarda bir yerde sonuçları görmek için tıklayın diye buton olacak. Şuradan da göreceksiniz. YKS sonuçlarının açıklandığını şuradan da göreceksiniz. Buradan da bakabilirsiniz veya bir diğer şekilde şuradan da bakabilirsiniz. Sonuçlarım kısmından da bakabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz zaman buradan bakabilirsiniz. Sonuçlarım kısmına tıklayarak YKS sonuçları kısmından görebilirsiniz. Mesela 2023 sonuçlarını şu an bile görebiliyorsunuz. 2022 sonuçlarını da görebiliyorsunuz hala. 2024'ün sonuçları da burada olacak arkadaşlar. Şurada görürsünüz en üstte. Şöyle görüntüleye tıkladığınızda arkadaşlar, geçen sene mesela 20 Temmuz'da açıklanmış. Bakın 07-20 2023 tam verilen tarihte açıklanmış. Şöyle görüntüleye tıklayarak buradan sonuçlarınızı görürsünüz. YKS sınav sonucunuz açıklandığında sonuçlarınızı bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar.
Üst tarafta kişisel bilgileriniz olacak. Hangi sınavlara katıldıysanız burada bilgilerini göreceksiniz. AYT'ye girdiyseniz burada alt tarafta AYT sonuçlarınız da olacak. Hangi sınavdan ne kadar doğrunuz var, ne kadar yanlışınız var. TYT sonuçları burada arkadaşlar. AYT sınavına girdiyseniz AYT'de aynı bu şekilde görünecektir. Şurası TYT sonuçlarınız. Mesela Türkçeden 10 doğrusu var, 28 yanlışı var. 4 yanlış bir doğruyu götürdüğünde kaç netiniz var? Buradan ortaya çıkarabiliyorsunuz. Sosyal bilimler testinde 7 doğru, 9 yanlış var. Matematikte 4 doğrusu var, 15 yanlışı var. Neredeyse tamamını götürüyor. Fen bilimlerinden 3 doğru, 7 yanlışı var. Zaten sonuçlar da şurada. 169 ham puanı var, TYT ham puanı var. Üzerine okul başarı puanı eklendikten sonra 205 olmuş. Sonuçlarınıza bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurası sınavlardan aldığınız ham puanı gösterir. Şurası da yerleştirme puanı. Buraya göre tercihlerinizi, üniversite tercihlerinizi yapacaksınız. OBP puanınız eklendikten sonraki son hali burası. Burası da YKS sınavından aldığınız ilk hali, yani OBP puanınız eklenmemiş hali. OBP puanınız eklendikten sonra şuradaki hali son hali olarak karşımıza geliyor ve buna göre üniversite tercihimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tercihlerimizi yaparken sıralamaya göre yapıyoruz. Puana bakmıyoruz. Puana göre tercih yapmıyoruz yani. Ek tercihlere kalırsanız puana göre yapılıyor. İlk tercihlerde sıralamaya göre tercih yapılıyor. Tercihlerle ilgili arkadaşlar bizler yardımcı olacağız. Tercihler başladığında tercih danışmanlığı yapacağız. Tercihler başladığında bize ulaşırsanız tercihlerinizi biz yapacağız. Tercihler çok önemli arkadaşlar. Çok fazla detayı var. Tercih yaparken çok dikkat etmelisiniz. Bu konuda ayrıca videomuz da gelecek. Videolarımızı takip edin arkadaşlar. Çok yakında videomuz gelecek. Arkadaşlar YKS sınav sonuçlarınız açıklandığında buradan göreceksiniz. Kısaca buradaki bilgilerin ne işe yaradığından da bahsettik. Arkadaşlar videolarımız gelmeye devam edecek. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.